Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tiyatro konusunu göreceğiz. Yalnız tiyatro konusu uzun bir konu olduğu için iki bölüm ayırdık ve bu şekilde ilk kısmını işleyeceğiz. Tiyatro nereden geliyor? Tiyatro Latince bir kelime. Daha çok sergilenmek amacıyla yazılmış oyunlardan oluşuyor. Bunlar bir metne bağlı olabileceği gibi doğaçlama da olabilir. Mesela tiyatro deyince teatral kelimesi oradan geliyor. Bunları bilirsek iyi olur. En azından karşımıza çıktığı zaman yabancılık çekmeyiz. Tiyatronun temeli daha çok Yunanlara dayanıyor diyebiliriz. Günümüzde de işte bizim tiyatronun ülkemizde gelişimi de Tanzimat sonrasına dayanıyor. Önceki zamanlarda tiyatro olarak, yani tiyatro adı altında belki değildi ama farklı oyunlar var. Onları da göreceğiz. Onlara biz ne diyoruz? Geleneksel halk tiyatrosu diyoruz. Onları göreceğiz. Şimdi bu bölümde daha çok geleneksel halk tiyatrosu oyunlarını işleyeceğiz. Diğer bölümde de modern Türk tiyatrosunu göreceğiz. Konumuza başlayalım. Tiyatro nedir? Tiyatronun birkaç terim olarak birkaç anlamı var. Hem sahne eseri olabiliyor. Sahne eseri için tiyatro kelimesini kullanabiliyoruz. Sahne eserlerinin oynanmasına, bu sanata tiyatro diyebiliyoruz diyoruz. Ve oynandığı yere de yine ne diyoruz? Tiyatro diyoruz. Bunları bilmemiz lazım. Tiyatroda karşımıza çıkabilecek bazı terimler var. Mesela ne? Şahıs. Şahıs dediğimiz şey oyun metninde geçen kişi. Oyun metninde geçen kişi. Şimdi şahıs deyince şahıs da oyuncuyu karıştırmayalım. Şahıs metninde geçen kişi, oyuncu ise onu canlandıran kişi. O yüzden ikisini birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Eğer bu oyuncu, yani o şahsı canlandıran oyuncu eğer erkek olursa ne oluyor? Aktör diyoruz. Bu aynı zamanda sadece tiyatro için değil, sinema için de geçerli. Yani aktör dediğimiz şey İngilizceden oluşturulmuş bir kelime. Act kelimesinden geliyor aktör. Yani İngilizce kaynaklı oyuncu anlamına gelen bir kelime. Aktris de kadın oyuncu. Yani eğer oyun metnindeki şahsı canlandıran kişi kadınsa buna biz ne diyoruz? Aktris diyoruz. Makyaj nedir? Daha çok bu erkekler için olabilir. Kadınları, daha çok kadınların kullandığı yüz düzenlemesine ne diyoruz? Makyaj diyoruz. Bu oyun öncesinde gerçekleşebilir. Ve genellikle oyun amacıyla yapılır. Bu tabii ki şeyden bahsetmiyoruz. Günlük hayatta yapılanlardan bahsetmiyoruz. Kostüm nedir? Oyuncuların giydikleri elbiseler. Bunlar bir aksesuar olabileceği gibi normal bir giysi de olabilir. Oyuna göre, oyunun dönemine ya da temasına göre farklı kostümler kullanılabiliyor.
Sonra ne var? Rol kelimesi var. Rol nedir? Rol oyuncunun o şahsın yaşantısında ya da şahsın yaptığı, yapacağı, söyleyeceği şeylerin canlandırmasına ne diyoruz? Rol diyoruz. Yani neden rol kesmek diyoruz veya rol yapmak diyoruz? Çünkü aslında oyuncu gerçek kişiliğini oynamıyor orada. Gerçek kişiliğini oynamıyor. Oyundaki ya da oyun metnindeki şahsı canlandırdığı için biz ne diyoruz? Rol diyoruz. Rejisör nedir? Rejisör oyunu sahneleyen kişidir. Yani sahneye koyan kişidir. Ne yapar? Hazırlar, oyuncuları ayarlar, oyuncuları oyuna uyum sağlamalarını sağlar. Bu şekilde ne yapıyor? Oyunu sahneye koyuyor. Dekorda nedir? Olayın geçtiği yerdir. Bu bir sahnede olabileceği gibi sahne dışında da olabilir. İlla ki dekor dediğimiz şey tamamen sadece sahneyi kapsamaz. Onun dışında yer, mekan ya da bölümler olabilir diyebiliriz. Sahne nedir? Ya da sahne ya da meclis dediğimiz şey, hani diyoruz ya bir tiyatro bölümünde birkaç sahne var veya bir sinema filminde birkaç sahne var diyoruz. Sahne dediğimiz şey o oyuncuların sahneye gelmeleri, oyunları sergileyip çıkmaları veya tekrar gelmeleri. Buna biz ne diyoruz? Sahne diyoruz. Ya zaten oyuncu olmazsa zaten sahnenin bir anlamı olmayacağı için oyuncuların bulunduğu bölüme ne diyoruz? Ya da oynadıkları bölüme sahne diyoruz. Yani her bir oyundan ayrılış ya da giriş bir sahne anlamı taşıyor. Bunlar aynı zamanda bazı kaynaklarda tablo da deniyor. Yani perde en geniş anlamıyla perde, onu oluşturan küçük tablolara da sahne diyoruz. Perdede nedir? Oyunun başlangıcına itibaren, yani perdenin açılıp kapanmasıyla arasında geçen bölüm, kısım, zamanı da ne diyoruz? Perde diyoruz. Yani perde kapanınca zaten oyun bitmiş oluyor. Yani perde açılınca oyun başlıyor. Perdenin kapanmasıyla oyun bitiyor. Aradaki küçük değişimler, dekor değişimleri ya da kostüm değişimleri, oyuncuların değişimleri, bunlara biz ne diyoruz? Sahne diyoruz. Evet, Türk tiyatrosunu iki kısma ayırıyoruz. Bir tanesi ne demiştik zaten? Geleneksel halk tiyatrosuydu. Bunu biz de işleyeceğiz bu dersimizde. Diğeri de modern Türk tiyatrosu. Onu da diğer dersimizde işleyeceğiz. Evet. Geleneksel halk tiyatrosu ile başlayalım. Karagöz. İlk olarak ne var? Karagöz var. Karagöz Hacivat. Karagöz oyunu da diyebiliriz. Hacivat da diyebiliriz. Bu bir nedir? Gölge oyunudur. Ve Osmanlı döneminde yaşayan iki kişinin, Karagöz ve Hacivat adlı iki kişinin aralarında geçen muhaverelerden, konuşmalardan yola çıkılarak hazırlanmış bir oyundur. Onların zamanında yaşadığı ve bu Aralarındaki geçen konuşmalar işte güldürmelerden dolayı işçileri yavaşlattığı iddiasıyla idam edildiği söyleniyor. Bunların arasındaki konuşmaları birisi canlandırmış ve onun geliştiren kişi de Şeyh Küşteri. Onları ne yapmış? Aralarından geçen konuşmaları biraz da güldürü modunda tiyatroya kazandırmış diyebiliriz. Bir gölge oyunudur. Muhtemelen izlemişsinizdir ya da okumuşsunuzdur. Zaten kaynaklarımızda da var. Bunun dışında genelde ana karakterler Karagöz ve Hacivat'tır. Karagöz daha çok böyle cahil demeyelim de yani çok bilmeyen ya da duyduğuna göre yorum yapan, işte çok araştırmadan yorumlayabilen kişidir ve bazı yanlış anlamalara dayanan bir oyundur. Hacivat ise daha çok böyle bilgili, kültürlü bir kişidir. O da onun yanlış anlamasına, yani Karagöz ile Hacivat arasında bir yanlış anlamadan dolayı bazı güldürü ögeleri yer almaktadır. Oyun farklı bölümlerden oluşuyor zaten bildiğimiz gibi. Giriş bölümünden oluşuyor. Mukaddime dediğimiz giriş. Sonra ne yapıyorlar? İki karakter şeye giriyor. Sahneye giriyor işte veya işte gölge bazında sahneye giriyor. Onların arasındaki söyleşmeler, konuşmalar yer alıyor. Ardından oyun yer alıyor. Şimdi söyleşme oyun farklı. Şöyle söyleşmede daha çok böyle hitap ifade eden şeyler var. Yani hay hak diyor mesela. Yar bana bir eğlence diyor mesela. Bu nedir? Söyleşmedir. Sonra ne yapıyor? Oyuna geçiriyor. Oyunlar oynanıyor ve ardından biterek herkes sahneden ayrılıyor diyebiliriz. Ana karakterler Karagöz ve Hacivat demiştik. Bunun dışında Çelebi var, Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir ve benzeri ya da Laz gibi değişik ögeler, kişiler var. Bunlar da zaman zaman yer alabiliyor ama temel karakterler Karagöz ve Hacivat. Evet, orta oyunu dediğimiz şey, orta oyunu Kavuklu ve Pişekar arasında geçmektedir. Bu tarihi iki karakter diyebiliriz. Bunlar ne yapıyorlar? Daha çok böyle Osmanlı döneminde ya da Osmanlı son dönemlerinde işte Palanga dediğimiz bir meydanda, bir alanda oynanıyor. Ve bessiz bir paravan var. Paravanın önünde yani şey yapılan, canlandıran bir şey. Buna biz ne diyoruz? Yeni dünya diyoruz. Aynı şekilde dükkan dediğimiz bir şey var. O da iki katlı bir kafesten oluşuyor. Yani bir anlamda Karagöz Hacivat gölge oyununu sanki Karagöz Hacivat sahneye çıkmış da oynuyor gibi düşünebiliriz. Yani bunlar sahneye çıkmışlar gibi düşünüyoruz. Yani iki karakter ne yapmış? Sahneye çıkmış, oynuyor. Gölge oyunu tarzında değil. Gerçek oyun şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu da yine aynı bölümlerden oluşuyor. Giriş, söyleşme, oyun ve bitiş şeklinde 4 bölümden oluşuyor.
Evet, geleneksel tiyatrosunda meddahlık var. Meddah nedir? Böyle bireysel bir oyun diyebiliriz. Yani şu anki neye tekabül ediyor? Şu anki stand-up gösterilerine tekabül ediyor diyebiliriz. Ne yapıyor? İşte sahneye çıkıyor bir kişi, çeşitli hikayeler anlatıyor, taklitler yapıyor, insanları eğlendiriyor, güldürüyor. Buna da biz ne diyoruz? Meddahlık diyoruz. Onu yapan kişiye de meddah diyoruz. Değişik aksesuarları kullanabiliyor. Mesela bir atıyorum mesela bir bastonu mesela farklı şekilde kullanabiliyor. Farklı ögeler olarak mesela bir at olarak kullanabiliyor. Ne bileyim bir silah olarak kullanabiliyor. Farklı aksesuarları kullanabiliyor. Bir mendile mesela işte yüzünü başını kapatıp bir kadın taklidi yapabiliyor. Hayvanların taklidini yapabiliyor. Diğer varlıkların taklidini yapıyor. Doğadaki sesleri taklit edebiliyor. Ve aynı zamanda kahramanlarını şive taklitleriyle canlandırıyor. Bunu biz şu an günümüzde zaten stand-up yapan kişilerde zaten görüyoruz. Benzer özellikler gösteriyor zaten. Yani günümüzdeki karşılığı meddahlığın stand-up diyebiliriz. Evet, son olarak köy seyirlik oyunları var. Bunlar da daha çok yani köylerde çıkmış, genelde düğünlerde, bayramlarda köy halkından gönüllü kişilerin, oyuncuların canlandırdığı, sergilediği oyunlar diyebiliriz. Bunlar gelin ve damatın arkadaşları olabileceği gibi farklı kişiler de olabilir. Ve bunlar her yöreye göre, her yörenin zaten adeti, geleneği farklıdır. O yüzden farklı özellikler göstermektedir. Bu şekilde ne yapılır? Sergilenir ve bu yüzyıllardır devam etmektedir. Yani tiyatronun temeli, yani ne kadar Yunan'a dayansa da bizim kültürümüzde, ülkemizde, yöremizde de mutlaka tiyatro ögelerine yer verilmiştir. Bunlar adı tiyatro değildir belki ama bunlar mutlaka halk seyri veya halk seyirlik oyunları şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Evet, bu dersimizde geleneksel tiyatrosunu gördük. Diğer dersimizde ise modern Türk tiyatrosunu göreceğiz.